Vallahi Recep Tayyip Erdoğan Paris metrosunda tavanlar delik deyince şemsiyeyle geldim. Ama metroda tavanlar delik değil. Her yer güllük gülistanlık. İnsanlar şen şakrak. Metro iki yüz yıl yaklaşık önce yapılmış. Recep Tayyip Erdoğan daha dün yaptığı metroyla Paris metrosunu kıyaslıyor. Sayın Erdoğan, Paris metrosundan, Paris'te yaşayandan Türk milletine ne? Millet aç, emekli perişan, işsizlik almış başını gidiyor. Sen sürekli Paris'te Türkiye'yi kıyaslıyorsun. İşte tavanlar. Ne su akıyor, ne delik, ne çatlak var. Recep Tayyip Erdoğan, milletin derdi Paris değil. Milletin derdi Paris metrosu değil. Milletin devri, derdi Avrupa'da açlık var, yokluk var değil. Millet Türkiye'de aç. Millet Türkiye'de sefalet yaşıyor. İşte Paris metrosu. Her şey güzel. O zaman niye bizi Paris'te kıyaslıyorsun Sayın Erdoğan? Biz Türk'üz, biz Türkiye'de yaşıyoruz ve biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Sen bu milletin derdiyle dertlen diyeceğim ama sen sarayın dışına çıkmıyorsun. on dört Mayıs'ta yeter söz milletindir diyeceğiz ve seni sandığa gömeceğiz.